Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Ee, şimdi başlayalım buradan. Zaten aldık değil mi? Almışız. Başlayalım. Tanıtım yapacağım arkadaşlar. Ee, tanıtım yapacağız tabi. Pavot pas mı ne öyle bir şey. Allah Allah, arkadaşlar ses açıyorum gelmiyor. He, ayardan kısmış olabilirim. Arkadaşlar şuna bakın, bir ton kişi şey şu dükkana markete yeni gelen şeyden almış. Boşuna bunu. Şu yandaki yazıyı alalım. Ne oldu be böyle? Şimdi böyle. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ismimi C P L Death Road yaptım da öyle bir şey. Öbür hesabım işte öbür şeyden, öbür telefonumdan da video atacağım. O da zaten bu, bu kanala bağlı. Ona, onda da C P L Deadpool. Bayağı bir iyi. Yani. Super Slide da pek iyi. Yani iyiyim, pek iyi değilim diyecektim de. İyi çıktım şu an. Nazar değdirmeyelim. Güzel oynama. Değdi şimdiden arkadaşlar ve yenildik. De belki yenerim. İhtimali var çünkü. Bayağı bir kez geriden gelip yendim ama şu an imkansız benim öyle bir şans. Bu sefer bakın arkadaşlar çok kötü oynadım, kabullenin. Hiç krampon yapmayın. Arkadaşlar şu krampon, şu krampon var ya kayan, ona krampon mu diyorlar hala? İşte ama hala diyorum ben de. Şu an ne dediğim belli değil. Saçma saçma bir şey dedim. Tüh be! Orada biri olmasaydı ben yenerdim. İşte o krampon arkadaşlar, işte krampon, neyse. Olayı pek başka bir ayrıntıya sokmayalım.
Bir dakika bakalım bir hangi kramponu alsam hangi. Aman neyse kramponu sonra bakarız. Hemen geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet, hoş geldim. Geldim ben şimdi. Şimdi şöyle birazcık tanıtım yapalım. Ben he dur kalbi almamışım ben. Şeker seçmişim. Şu. Hmm, şimdi bunun birazcık bunun yüzünün rengi kalsın, iyi başlayayım oyuna. Aa arkadaşlar burada Special'la oynayacaktım. Special'ın gerçi var aynen. Sürpriz orası. Tahmin edin, tuttuysa yoruma yazın. Ama Special düşünün hangi karakter. Arkadaşlar e, yarın yarın saat bir gibi bir gibi işte ya bir gibi ya da böyle bir bir gibi. Ha yok, yarın bir de gelmez çünkü yarın ne diyorum ya ben, yarın okuldayım çünkü yarın gelmez. Bir değil hatta kaçta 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 arkadaşlar bir dört gibi mi ne konuşma yapacağım. Toplantı diyelim. Yani Discord, Discord klanım var mı diye sorarsanız işte Discord'da yok arkadaşlar. Discord kullanmıyorum. Ve geldim. Şu sesi biraz kısayım. Bot best ya. Bot best, bot best. Finalde inşallah bot best verir. Sizin yarı finalde hiç sevmediğiniz oyun hangisi, onu yorumlara yazmanızı bekliyorum. Yarın saat dört dört buçuk gibi evet. Konuşmamız var. Onu belki ne zaman yaparım? Ya dışarıda yaparım ya da evde. Hayırdır lan sen kime vurdun? Lan yanlış kişiye vurdum. Bana kramponum var diye hava atıyor birisi de. Arkadaşlar şimdi siz boştan yere yumruğunuzu ya da kramponunuzu çıkarırsanız onlar da gelir hava atıyor sanar vururlar. Bak mesela şu şey çok hava atıyor. Ben de ama şu an ona bir krampon atacaktım da kazandım. Canlı yayın oluştu yaparsam arkadaşlar ee, birlikte oynarız herhalde.
Of. Burada yenildiğim çok belli. Ayrıyetten belli arkadaşlar burada yenildiğim. Yenemem. Önde olduğuma siz bakmayın. Siz benim önde olduğuma hiç bakmayın. Aa. Ben ne diyorum? Yendim, yendim, yendim. Bak şimdi yenemeyeceğim kesin. Yendim diyorum. Ben aa, bir dakika, yenemem demek biraz şans katıyormuş demek ki. Neyse belli etmeyelim şimdi. on beş taş mı ne olduk? Normalde öbür telefonumda kırk beş, kırk altı, kırk yedi falan. Okula telefon götürseydim arkadaşlar tabii çekerdim de. İşte götürmüyorum. dördüncü sınıf olduğum için. Special oynayacağım bu sefer. Ya öbür telefonda da işte iki tane special mı ne vardı? Ama arkadaşlar bakın st- st- aman Stumble Guys'ta para yatırmaya dikkat. Ben yatırdım, benim paramı vermedi. İşte ben beş bin elmas için para yatırdım, altmış beş lira. Paramı aldı, beş bin elması vermedi. Yani ben bir yanlışlık yaptım herhalde, bilmiyorum. Aa, burada atlayacaktım. Arkadaşlar size bol bol video yetiştireceğim. Söz. Geçen. Hı. It not me. Hayır hayır hayır. Can kurtarıcı. O adamlar uçtu. Aa, birisi hatta aşağı mı ne düştü? Arkadaşlar ben geçen gün oradan şöyle iyice bir zıplayınca şu şey, şu direğin üzerinde durdum. Sarı direğin finish'in üzerinde. Deneriz belki tekrardan verirse. Ya arkadaşlar Inferno Dragon da çok şey, şanslı bir şey. Yani tamamen yarısını ta, yarı taçı bununla kazandım. De nasıl yaptım arkadaşlar? Direkt oyuna başladım, parayı yatırdım. Inferno Dragon çıktı. Gerisini zaten taçı onunla tamam. Ne oldu ya buna? İnternet yok desem. Hah geldi. Varmış internet. İnternetin günahını aldım.
Lost Temple. Bu ne lan? Ha, yarı finalmiş. Yenerim inşallah. Bakın yenerim deyince yenemiyorum işte. Yenemem deyince de yeniyorum. Kes, keşke yenemem deseydim. O bizim büyük bir sır. Bok gibi. Anam orada kötü bir şey oldu. Dragon'un şeyi götüne saplandı. Buradan böyle Allah bir an oyun bitti zannettim. Sanırım yenemedim. Yenme ihtimalim yüzde arkadaşlar sıfır. Sıfır. Sıfır dedim. Standoff iki videoları da gelecek. Minecraft da gelecek. Şu altın top güzel ya. İşte soyulması. Şimdi bir tane şeye katılalım. Turnuva. Katılabilirsem. Turnuvaya katılmayı da bilmiyorum ben. Nasıl katılıyor? Dur bir dakika, yeni bir tane şey almıştım ben. Bu. Gerçi bu da şanslı. Bu da şans. Adımlar. Aman adımlar ne? Şu, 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 şu. Evet, zombi yürüyüşü. Başka bir karakter seçeceğim ama efsanevi. Arkadaşlar beni izleyen arkadaşlarım, hmm, benim arkadaşımın bir tane kanalı var. Onu takip edebilirsiniz. A Arif Körpe. Kendisinin tam tamına altmış dokuz mu ne like'ı var. Tamamlayalım o like'ı da. İşte takipçisine. Tamamlayalım, yetmiş yapalım. Ona bir hedef takıyorum şimdiden buradan. Ona bir iki yüz yapar mıyız? Ona bir iki yüz yapalım. <laughs> Kuzenim bana sesleniyor. Bir saniye arkadaşlar. Ve geldim. Ya hiç sevmiyorum ya. Rocket Rumble yenemedik. Ya ben burada kötüyüm çünkü. Yenemedik demem normal. Ya tek kişi geliyorlar ya.
Git lan. Git lan. Hoş. Git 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 sivrisinek. Sinek. Sinek. Ya arkadaşlar beş beş yenildik. beş beş yenildik. Hay hayırlı olsun, yenileceğiz. Ben biliyorum. Hem de hayırlı canına yenileceğiz. Git git. Aa, altı oldu adamlar. Ya bir gidin pislik herifler. Üf, beni sinirimi bozuyor ya. Şu oyunu hiç sevmiyorum. Rocket Rumble. Rocket Rumble arkadaşlar kaldırılsın bence. Sevenleri bilmem ama karışmıyorum sevenlere. Yani kaldırılsın arkadaşlar. Gitme. Two. Yenildik. yedi beş. yedi beş yaptı adamlar. Biz de altı yapacağız şimdi. Yapamadık. Abi git ya işte, git ya. Bulaşmayın, bulaşmayın. Bu ne abi, iyice sinirlendim ya. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yarın görüşürüz. Bay bay.